Herkese merhaba dostlar. Biliyorsunuz Ford'un bu klasik anahtarı uzun, kullanışsız, yani cebimizi falan çok deliyor, kırılmalar yapıyor buradan. Şimdi onun yerine yeni nesil şu şekilde Ford'un sustalı kumandasını yaptık. Gördüğünüz gibi. Yine immobilizer'ın da aktif şurada. Işık söndü. Şöyle. Kendi anahtarı da yine aktif şekilde çalışıyor. Bu da yedek kaldı artık. Sizin de bu şekilde sustalı kumandaya ihtiyacınız varsa bizleri arayabilirsiniz. Tek anahtar taşımak risk taşır. Yani çekici ücreti, kaldığınız yere gelirsek biz servis ücretleri alıyoruz. Bayağı bir, yani bu anahtarın 4-5 katına mal oluyor. Bu yüzden mutlaka yedek anahtarınız olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.